Bildiğiniz gibi Başbakan Sayın Binali Yıldırım iki Eylül iki bin on altı tarihinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölgesi Cazibe Merkezleri Programı ve Yatırım Destek Hamlesi adı altında bazı teşvik tedbirlerini Diyarbakır'dan kamuoyuna açıklamıştı. dört yıl içinde yirmi beş ilde toplam altmış iki milyar liralık kamu yatırımı öngörülen paket kapsamında her yıl seksen yeni fabrikanın kurulması hedeflenmişti. Yıllık iki yüz bin ilave istihdam yaratılması, yatırım için arazi tahsisi, hazır fabrika binası yapılması planlanmıştı. Bölgede üretilen mal ve hizmetlere devlet tarafından alım garantisi verilmesi, makine alımlarında bir yıl ödemesiz, beş yıl vadeli faizsiz kredi, işletme desteği, taşınma desteği ve vergi indirimi gibi destekler dikkat çekici ana teşvik unsurları olarak ifade edilmişti. Açıklanan bu teşviklerin esasen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülerek kabul edilen yatırım ortamlarının iyileştirilmesine ilişkin olarak yapılan düzenlemeler çerçevesinde hayata geçirilmesi mümkündür. Torba kanun olarak nitelendirilen ve yatırım teşviklerini de içeren tasarı görüşülürken özellikle üretimi desteklemek adına atılan her adımın yanında durduğumuz da milletçe bilinmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisinin terör, diğerinin de üretimsizlik olduğunu hep söyledik. Hatırlatmak isterim ki parti programımızda ve seçim beyannamemizde de bunlara ilişkin çözüm önerilerine yer verilmiş, bu çerçeve içinde terörle mücadele ve milli birlik projesi ile üreten ekonomi programlarımız kamuoyunun bilgisine sunulmuştur. Öngördüğümüz çözüm önerileri arasında ekonomik teşvikler, sosyal gelişme projeleri, bölgesel ve kırsal kalkınma modelleri yer alırken, bunların uygulanmasıyla refahın yükseltilmesi ve devlet millet bütünlüğünün sağlanması hedeflenmişti. Cazibe merkezleri konusu merkez köyler veya tarım kentleri veya benzer isimler altında Türk siyasi hayatında farklı dönemlerde özellikle de bizim tarafımızdan dile getirilmiştir. Kısaca yeni bir konu değildir. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş üç seçim çalışmalarında ve diğer siyasi faaliyetlerimizde tarım kentlerinin kırsal kalkınmanın sağlanması için bir zaruret olduğunu savunmuştuk.
Bilahare tarım kentleri projemiz çeşitli hükümetler tarafından da gündeme taşınmıştı. Bundan rahatsız olmamamız elbette, olmamız elbette düşünülmemelidir. Tarım kentleri önerimiz birden çok kırlas, kırsal yerleşim biriminin bulunduğu bölgelerde coğrafi ve iktisadi şartlara göre belirlenecek ve en azından temel kamu hizmetlerinin düzenli ve yeterli olarak götürülebileceği merkezler oluşturmak fikrine dayanmıştı. Siyasi tarihe mal olmuş bu önerimiz bin dokuz yüz yetmişlerde C H P yönetimince köy kent, bin dokuz yüz altmışlarda D H P C H P koalisyon hükümetince merkez köyler adı altında tekrar gündeme getirilmişti. Bu çerçevede Sayın Başbakan'ın son açıkladığı cazibe merkezleri projesi geçmişten bugüne Türkiye'de bir uygulanmaya çalışılan projelerin bir benzeri niteliğindedir. Artan terör olayları ve özellikle başta P K K olmak üzere IŞİD ve FETÖ gibi terör örgütlerine katılımı engellemek amacını taşıdığı anlaşılan bu projenin üstün körü hazırlandığı da açıktır. Bu itibarla revize edilerek amaca uygun hale getirilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde iyi niyetli bir yaklaşımla hazırlandığını düşündüğümüz bu program sonuçsuz kalmaya mahkumdur.